Evet arkadaşlar, tarih 20 Haziran 2013. Mekan Almanya. Osnabrück, Mobilist. Mobilist diyoruz. Mobilist nedir diye soracak olursanız, Mobilist bizim galerinin ismi. Evet. Şu anda akşamüstü zannediyorsunuz. Fakat öyle bir şey yok. Saatlerimiz 3.30'a geliyor. Gördüğünüz gibi. Hava kararmış durumda. Yazın hava bu kadar kararır mı? Nasıl kararır diye soracak olursanız hemen söyleyeyim. Kara bulutları gördüğünüz gibi bu bir fırtına belirtisi. Şiddetli yağmur belirtisi. Lambaları yakmış durumdayım. Dün hava 34 dereceyken bugün dereceyi söyleyemeyeceğim ama yağmur atmaya başladı. Fırtına başladı. Çok değişik, çok garip, çok anormal şeyler oluyor. Rüzgar, fırtına, çöpler havada uçuşuyor görüyorsunuz. Niye çekiyorum? Gerçekten anormal bir durum var. Onun için çekiyorum. Ben yine saçağın altındayım. Az sonra yağmur sesini, arabalara düşen yağmur damlalarının sesini duyacaksınız. Böyle bir yağmur yok diyeceğime eminim. Evet. Yavaş yavaş başlıyor. Hatta bakayım dolu mu yağıyor? Dolu da yağabilir. Evet, görüyorsunuz. Evet ve başladı. Ve başladı. Ayaklarım da ıslanmaya başladı görüyorsunuz. Flip floplarla dolanıyorduk. Aniden hava nasıl değişiyor? Siz de şahit olun istedim. Bildiğiniz gibi Türkler 50-60 yıldır Almanya'da yaşıyorlar. 60'larda 70'lerde buralara gelmişler. Hatta 50'nin sonlarına doğru gelenler var.
Atalarımız demeyeyim de ecdatlarımız diyeyim. Adamlar ne güzel söylemiş. Almanya'nın karısıyla havasına güven olmaz diye. Yazın ortasında abicim. Yazın ortasında. Şimdi düşün. Kabrio arabam var. Üstünü açmışsın. Tıs tık tıs tık geziyorsun. Tıs tık tıs tık geziyorsun. 35 derece. Yanıyorsun böyle. Yanıyorsun. Cayır cayır yanıyorsun. Aniden kara bulutlar basıyor. 2-3 dakika içerisinde şakır şakır yağmur yağıyor. Şakır şakır. O 2-3 dakika içerisinde ne zaman duracaksın? Ne zaman arabanın üstünü kapayacaksın? O paniğe. Onun için böyle bir memlekette yaşıyoruz yani. Böyle bir memlekette insan ne kadar zevkle yaşar, isteyerek yaşar. Orası artık, orasını da siz düşünün. Şu anda yağmur yağıyor, yağıyor ve yine yağıyor. Pek öyle şiddetli başlamadı ama yine de bulutlar gerçekten çok hızlı ilerliyor. Biz en iyisi şu anda Esra Erol'da konuk olarak talibini bekleyen Gürcan Bey'e dönelim isterseniz. Kapımızı açalım ki yağmur şiddetlenince tekrar dışarı çıkıp size bunu göstereyim. Belki görüyorsunuzdur şu an, biraz zoom yapayım. Evet, görüyorsunuz değil mi yağmuru? Hatta şöyle çıtı pıtı çıtı pıtı çıtı pıtı atıyor. Golfü de çekelim. Gördüğünüz gibi. Bu nasıl bir yaz havası arkadaş? Bakalım. Gürcan Bey'e bakalım. Kameramızın ışığı yerine gelsin. Hemen şöyle. Şöyle. Evet.
Kaç evlilik yaptınız? Kaç çocuğunuz var?
Evet, mekan mobilist demiştik. Çayımız, kahvemiz, Allah'a şükür her şeyimiz mevcut. Bu arada şunu da çekelim.
Bir evlilik yaptık. Hanımım 2007'nin 12. ayın 24'ünde vefat etti.
Evet, Esra Erol.
Başınız sağ olsun.
Tamam.
Çoluk çocuk hepsi?
Bir yanda Esra Erol, diğer yanda Polat
Hepsi sağ.
Hepsi evliler.
abimiz.
Hepsi evli.
Hepsi.
Ama şu anda bakalım
Gurur duyuyormuşsun çocuklarından.
Buyur.
Gürcan Bey'i görebiliyor muyuz?
Çocuklarınla gurur duyuyormuşsun.
Gürcan Bey bugün nereye oturmuş?
Onlar olmasa ben ne yaparım?
Oy yavrum, işte Gürcan Bey.
Hepsi eğitimlilermiş, biri iş adamıymış, diğerleri öğretmenmiş.
Zaten
Bu Gürcan Bey mobilistin tamircisi.
öğretmendiler. Bir tanesi iş adamı. Zaten onlar gönderdi beni buraya.
Tüm arabalarımızı itinayla
Ben salı günü de geldim ben buraya. Sıkıldım, geri döndüm, gittim. Gün çocuğum gördü, dedi ki
mobilistin tüm arabaları itinayla
Artık senin evlenme vaktin geldi.
o evet
İlk defa mı
Gürcan Bey'de yaptırıyoruz.
bugün geldim.
düşünüyorsunuz peki eşiniz, hayır,
Buradan da kendilerine
İlk sefer.
eşinizin vefatından sonra hani uzunca bir dönem evliliği düşünmediniz mi?
selam ve sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Tabii ki destekçisiyiz.
Düşünmedim diyelim ama
Osnabrück'ten giden
İçinden geçti.
bir iki seneden sonra çocuklarımla, ben biraz çocuklarımı çok sayar severim.
ikinci kişi İlki Ahmet'ti biliyorsunuz. Gürcan Bey'den bir hafta, yaklaşık bir hafta 10 gün önce stüdyodan yine
Onlar beni şey ettiler, baba biz seni bakarız ama sana bir arkadaş lazım.
Hayat arkadaşı.
Eda Hanım'la birlikte
Onlar da bu, ben hanımı görmedim.
Kim gördü?
Ama benim bir arkadaş gördük, tavsiye etti. Ben salı günü geldim buraya.
ciddi olarak konuşmuşlardı.
Sıkıldım, geri döndüm. Bu sefer çocuğum gördü, dedi ki bugün gideceksin dedi, bana gönderdi beni.
Bugün gideceksin o hanımefendiye talip oldu.
Evet.
Nasıl biri olduğunu bilmiyorsun.
Buyur.
Nasıl biri olduğunu bilmiyorsun.
Evet, SA.
Sarışın mı, esmer mi,
Samsun'un sahası.
Yok.
uzun boylu mu, kısa, hiçbir şey bilmiyorsun.
Kapalı olarak bir az gördüm onu ama nedir?
Ha, az görmüşlüğünde var.
Evet, başka görmedim.
Bu arada Gürcan Bey, açık renk gömlek giy demiştim.
Peki. Çocuklarımın rızasıyla buradayım.
Açık mavi gerçi de.
75 yaşındayım, emekliyim demiş.
Onu
Trabzon'dan geliyor. Fatma Hanım, siz başka neler soracaksınız?
beyaz yapalım ya.
Nelerden hoşlanır?
Nelerden hoşlanırsınız diye soruyor.
Evet, bu arada dışarıdaki yağmur biraz daha şiddetlendi.
Vallahi ben her şeyin güzelinden hoşlanırım yani. Ben kötü işten hoşlanmam.
Kim hoşlanır?
Dayıma bak, güzel şeylerin hepsinden hoşlanırım diyor.
Her şeyin iyisi.
Doğru diyor. Yanlış mı diyor? Daha adamı niye zorla bunaltıyorsunuz arkadaş ya?
Her ikinizin de ikinci evlilikleri olacak. Belli bir yaştasınız.
Evet, Avustralyalı.
Nasıl bir evlilik hayal ediyorsunuz?
Bu Tatar mıydı? Özbek miydi?
Kuralları baştan koymak lazım aslında.
Özbek herhalde. Sahoş Hanım'dı herhalde. Ya biz de tam
Çünkü bu
Sevgi sahibi.
Esra Erol'cu olduk be.
saatten sonra hayat telaşınız yok. Kendinize iyi bakacaksınız, birbirinize iyi bakacaksınız ama yaşamak istediğiniz duygular nelerdir?
Bütün Osnabrück Esra Erol'cu oldu. Esra abla. Saygılar.
Değil mi sordun?
Yolun açık olsun.
Evet.
Vallahi ben
Ulan Almancı. İlk programda yaktın Gürcan'ı. Adam ilk çıktı hemen dakika bir gol bir attın adama golü.
başka bir işim yok. Ben gezerim. Ev gelirim.
Sizin ne işiniz var Almanya'daki yasalarla?
Aynı dükkana doldururum çocuklarımla beraber.
Adama sordunuz mu derdin ne?
Bir iş yapmam.
Nasıl oldu? Nasıl yaptın? İyi avukatın var mıydı? Bunları sormuyorsunuz.
Köye giderim, yaylaya giderim, bayrama giderim.
Anca yargıla. Anca yargıla.
Şu, başka bir şey yok.
Hayatınız güzel geçiyor.
Evet.
Fatma Hanım siz?
Neyi soruyorsunuz şimdi onu?
Fatma Hanım neyi sorayım?
Yani nasıl bir evlilik istediğim mi?
Neyi soracağım? Ay yavrum benim be.
Evet, yani şimdi 60 yaşındasınız. Bu saatten sonra uzun yıllardır da bekarsınız sanırım.
Ay yavrum bakışlara bak. Ay maşallah Kadir İnanır be.
Hani bu saatten sonra yapacağınız evlilikte neleri yaşamak istiyorsunuz?
Gürcan inanır. Belki de inanmaz.
Karşılıklı sevgi, saygı, huzur.
3 gündür adamı arayan yok. İnanmaz tabii.
En çok huzuru arzu ediyorum evde.
Ondan sonra insanlar aşka niye inanmıyor? İnanmazlar tabii.
Yani bir de geçim kaygısı olmasın.
Evet biliyorum, kameramanı da merak ediyorsunuz ama.
Geçim kaygısı olmasın.
Şimdi Fatma Hanım ben beyefendiye hayata pozitif bakan bir adam.
Kameramanı da merak ediyorsunuz ama. Kameramanı merak ediyorsunuz ama.
Yani diyor ki benim işim gezmektir, tozmaktır, dolaşmaktır diyor.
Kameraman hangi filmde dizide gördünüz kameramanın kim olduğunu?
Mutlaka negatif şeyler de var ama onları değil daha çok olumluları görüyor. Bundan birlikte konuşması, verdiği enerji de hep pozitif, olumlu yönde bir enerji.
Şu yağmuru neyse başladım. Yağmur yağmur nereye kadar sanki diyor.
Bu noktada Fatma Hanım'ı tamamlayacağını düşünüyorum.
Memlekette yağmur kalmadı yani ha.
Çünkü Fatma Hanım belki biraz daha realist, biraz daha hani ağır duran bir kadın.
Neyse ben bu videoyu burada kesiyorum. Bu arada sana Gürcan Bey, Gürcan Bey.
Bu noktada birbirlerini tamamlayacaklarını düşünüyorum Fatma Hanım'la beyefendi.
Orada alkış tutuyorsunuz.
Bir de çocukların etkisi Mehmet amcanın üzerinde büyük.
Talip çıkmayınca.
Onların da görmesi, hanımefendiyi beğenmesi çok büyük bir şans aslında.
Müziğe alkış, oyuna alkış, ona alkış, buna alkış. Size alkışlamasını da öğretici bir video yükleyeceğim az sonra.
Şey diyebilir miyim? Ben Fatma Hanım'ı
Görüşürüz. Az sonra.
tanışmaya geldim.
Bu arada kameraman da az sonra göreceksiniz. Az sonra.
Ondan karar verirse
Az sonra, az sonra.
tanışmak için evlenmeyi karar vermiyor.